Ah! Hyde düşündüğümüzden daha kurnaz. Her yeri aradık ve onu bir türlü bulamadık.
Aslında düşünürsek daha önce hiç görmediğimiz bir çocuğu nasıl bulacağız ki biz?
Zeke tek yumurta ikizi olduklarını söyledi. Muhtemelen e, birebir kardeşine benziyordur.
Ha?
Ne, Craig düşünüyor musun yoksa numara mı yapıyorsun?
Bazen bazı şeyler sadece göz önünde saklıdır. Çocuklar gözlerinizi kapatın. Bir fikrim var. Pekala Hyde, kimse seni göremiyor. Yani artık çıkabilirsin. Sadece konuşacağız.
Konuşalım o zaman.
Hyde, demek sen gerçeksin.
Neden olmayayım ki?
Çünkü seni bulamadık.
Ah, beni bulamadınız mı? Belki de bu saklanmakta çok iyi olduğum içindir.
Hmm, belki saklanmandan. Ama bu saklambaçta iyi olduğunu kanıtlamak istiyorsan bence biraz da sen aramalısın.
Çok ilginç. Devam et.
Şuna ne dersin? Bizi akşam yemeğinden önce bulamazsan küpü alırız.
Ha, tamam. Benim çıkarım ne peki?
Eğlenceli bir oyun.
<laughs> Ben kazanırsam benimle bu ormanda ebediyen saklambaç oynamaya ne dersiniz?
Dur ne?
otuz, yirmi dokuz,
Dur bir dakika, otuzdan mı başlıyor? Aralarda beklemeden mi?
Aa!
Craig ne yaptın sen?
Bizi kandırıyor. Kanıtlamak için bizi yem olarak kullanmalıyım.
Bizi jelibon solucan mı yapacaksın yani?
Bence Hyde ve Zeke aslında söyledikleri kişiler değil.
altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Onlar sadece... <gasps> Saklanın. Canını seven saklansın.
Sağım solum sobe. İşte geliyorum.
J P titremeyi bırak artık, senin yüzünden yakalanacağız.
Elimde değil ama korkuyorum. Elimi tutar mısın Kelsey? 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 Aa!
Nesne değil aslında. Birini bulmalısınız. Tek yumurta ikizim Hyde'ı bulmanız gerekiyor çocuklar.
Zeke tek yumurta ikizi olduklarını söyledi. Muhtemelen birebir kardeşine benziyordur.
Ben sadece bir çocuğum. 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 Bazen her şey sadece göz önünde gizlidir.
<gasps> Zeke. O gitmiş. Biliyordum. Oyun bitti Hyde. Yoksa sana Zeke mi demeliyim?
Merhaba Craig.
Asla bir Hyde olmadı değil mi? Başından beri sendin. Sadece sen. İkisinin bile yok. Hı? Çok iyi olduğun için kimse seninle saklambaç oynamak istemiyor. Sen de çocukları oyuna çekmek için ikiz kardeşin hakkında bir hikaye uydurdun. Ama seni yakaladım. Çünkü bizi aramak için sayma ağacından ayrılman gerektiğini biliyordum. Bu ormanda saklanmış olan tek şey gerçekler.
Haklısın Craig. Hyde falan yoktu. Sadece heyecanlı bir oyun için arkadaş arayan bir çocuk vardı işte. Sanırım sen kazandın. Bu durumda arkadaşlarının gitmesine izin vermem gerek.
Bırakmak mı? Ha?
Aa, aa, durun durun. Tamam, çok sallanmayın, düşecek gibiyim.
Ay yeter.
Çocuklar, iyi misiniz?
Aa, hangi saklambaç oyununda yakalandığın zaman seni ağaca bağlıyorlar be?
Dostum, çocuklara ormanda kardeşini kaybettiğini söyleyip duramazsın. Senin derdin ne?
Bu deneyim kesinlikle bana ömür boyu travma yaşatacak.
Üzgünüm. Sadece iyi bir saklambaç oyunu istemiştim ve bunu bana verdiniz. Büyük ödülünüzü kazandınız.
<laughs> Sağ ol. Kontrol et Kez.
Aa, gerçek bu.
Güzel. Hey, tişörtündeki lekeye ne oldu senin?
Aa, şuna bakar mısınız? Sanırım lekeler de saklanmakta iyiler. Bir ara tekrar oynamak isterseniz beni bulacağınız yeri biliyorsunuz.
Aa, tabii.
Ama yapmayacağız, değil mi?
Bu Craig kesinlikle çok akıllı. Ama bizden daha akıllı değil kardeşim. Aynen öyle kardeşim. Kimse değil. Şimdi bakalım başka kimler oyuna hazırmış. Sağım solum sobe. İşte geliyoruz.
Daha fazlası Cartoon Network Türkiye YouTube kanalı.